Hayri Bey, bizimle karakola kadar geleceksiniz.
He benim. Hayır mı dava ne?
Karakolda anlarsınız.
Hayri.
Söyle bakalım, nasıl soydun kasayı?
Ne kasası ya?
Ulan insan kendi çalıştığı iş yerini soyar mı?
La ben niye soyayım oğlum dümeni? Dengelek miyim ben ki?
Ya mafyaya borç takmışsın. Herkes öyle söylüyor. Bu da bence geçerli bir sebep ha?
Şimdi ben mafyanın parasını ödedim, az bir şey kaldı. Normalde bitik de ipna faiz koydum.
Nasıl ödedin peki? Çaldığın paralarla mı?
Ya arkadaş ne çalması ya? Gene çaldın diye ya. Ben yolda para bulsam eğri kalmıyor tanan adamım ya. Ben parayı nasıl çalayım ya?
Hoş lan! Kardeşim hadi bizi uğraştırma. İtiraf et. Ya bak daha evde avrat bekliyor ya. Hadi bizi uğraştırma.
Başkomiserim, siz bana müsaade edin, ben bülbül gibi konuşturayım.
Şşt! Lütfen, lütfen. Ya bizde dayak yok. Bizde işkence yok. Biz dayağa, işkenceye karşıyız. Değil mi? Onlar mazide kaldı.
E yani dayak eşeğe yakışır.
Konuş ulan!
Ya şu benim içeride orandan çekmem vardı. Sen zahmet al gel de çek hacı ya.
Emrin olur ha. Peki başka bir arzunuz? Çay, kahve, ayran, gazoz, limonata.
Varsa bir kaçak çayımı alırım zahmet olmazsa.
Lan sen burada kafamı buluyorsun benimle! Sen burayı soyduğun kafe mi sandın?
Bak gene soydun de ya, ya havle ve la ya Rabbi ya Resulallah. Ya arkadaş ben soymadım diyeyim ya. Sizin haber anlamanız kıt mı? Bak vallahi küsücüm artık. Küsücüm sen ha. Ben aldım kalbimi kırayım ama.
Hadi ya. Yemin et.
Bak dilim gitsin ya. Bak Allah beni şuradan eve ulaştırmasın diyeyim sana ya.
Zaten ulaştırmayacak. Sen beni eve ulaştırmadın, Allah da seni ulaştırmayacak. Seni hapishaneye ulaştıracak. Çünkü suçsuzluğun kanıtlanana kadar suçlusun.
O tam tersi değil miydi ya? O suçsuzluk kaynası.
Biz de böyle. Bana bak. Bizi uğraştırma. Ne olur şunu itiraf et. Yoksa seni konuşturmak zorunda kalacağım.
Ama hiç uğraştırmam, beni konuşturamazsınız. Çünkü ben bir şey yapmadım.
Bunu sen istedin. Yunus! Getir oğlum oradan malzemeleri.
Ne malzemesi ya?
İşkence malzemesi.
Onun işkence yoktu tamam.
Artık var.
Ayıp sana. O ne lan? Bismillahirrahmanirrahim.
Ya yapma. Bak Allah'tan korkunuz yok mu sizin, yapma. Bak Allah'tan korkun, yapma ya. Ya, ya arkadaş yapma ya. Ya ben memur denden olayım ya. Ya gidin gidin sevinsen ya. Ya gidin ya. Memur denden olayım ya. Ya gidin gidin sevinsen ya.
Bunu sen istedin. Bana bak. Konuşmazsan devam edeceğiz, tamam mı? Hı, hı. Hadi aslanım, itiraf.
Tamam, tamam çizin ellerimi konuşacağım.
Ha? Ne dedin?
Tamam elimi çizin konuşacağım. Vallahi konuşacağım tamam. Tamam çizin elimi çizin tamam.
Çöz şunun elini.
Çiz la.
Hadi. Söyle. Hı? Ee, nasıl yaptın? He? Hı? Nasıl soydun?
Ben bir şey yapmadım ki.
Ne dedin?
Ben bir şey etmedim ki ne konuşayım?
Soymadın ya. Sen bir şey etmedin öyle mi? Ama ben sana edeceğim.
Ayıp ya. Ağzında nimet var adama vurulur mu ya? Ayran yok mu?